Kuru kuruya hazır olmayan toplumlarla işte oradan bir deli Trump, bir deli Putin ve görgüsüz Trump işe gidemez. Yani Putin'in kendine göre nedenleri var. Çünkü ben burnumun dibine kadar NATO mato sokmam diyor. Yani Kiev ile Moskova nedir biliyor musun? Ölçüm olarak Ankara ve Konya değildir ama o kadar çabuk ulaşırsın. Yani her tren, her şey orayı uzanır. Mesela otoban yoktur Rusya'da, orada vardır o arada falan. Yani böyle bir şey. Onun için kimse Kiev'e kadar bilmem kimlerin gelmesini istemez yani. O çok açık bir şey. Bu tarafta ne yaptığının farkında değil. Ve işin kötüsü ben Amerika'nın, İngiltere'nin, bilhassa Amerika'nın bu kadar Slav tetkiklerine rağmen o dünyayı tanıdığını da zannetmiyorum. Yani iki kardeşin kavgası arasında bir oyun oynuyorlar.